Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar. Neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin. Gün olur sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara karışır gider. Gün olur peşimden yürür beraber, ansızın haykırır bana. Neredesin? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden, bir gün bana gel desin. Ahmet Kutsi Tecer.